Alt tarafı bir böcek olarak baktığınız arılar aslında bazı konularda sizden çok daha zeki olabilir. Bal ya da propolis üretirken gösterdikleri disiplin ve hesaplama yetenekleri onları en sıra dışı canlılardan biri kılıyor. Arılar biz dünyada yokken de vardı. Bilinen ilk arı fosili yüz milyon yıl, ilk insan fosili ise üç yüz bin yıl öncesine ait. Bizden de eski olan arıları yakından incelediğimizde aslında şimdiye dek onları çok daha fazla küçümsediğimizi anlıyoruz. İnsanlara en yakın böcek dostudur arılar. Çünkü insanların yiyebileceği bir besin üretebilen tek böcek türüdür. Sofralarımızda olan balı, propolisi üretme aşamalarında gösterdikleri disipline ve hesaplama becerilerinde birbirinden ilginç sırlar barındırıyorlar. Sırlarını öğrendikten sonra bu minik ama zeki canlılara olan saygınız artacak. Kovanında bir adet kraliçe arı, birkaç yüz erkek arı ve on seksen bin kadar da işçi arı bulunur. Genel kanının aksine arı kovanındaki erkek arı sayısı çok azdır. İğneleri ve besin toplayabilecek organları olmadığı için çok işlevsel değildirler. Kraliçeyi dölleyerek yeni nesillerin oluşmasını sağlarlar. İşçi arıların tamamı dişilerden oluşur. Karınlarında bulunan bal mumu bezlerini kullanarak bal mumu üretip petek yaparlar. Topladıkları nektarları getirip kovanlarda bulunan diğer işçi arılara devrederler. Onlar da devraldıkları nektarları çiğneyerek bal haline getirirler. Bala dönüştürdükleri nektarları peteklerin içine depolarlar. Bal peteklerini ayrıca larvalarını korumak için de yaparlar. Bir işçi arı hayatı boyunca bir çay kaşığının on ikide biri kadar bal üretebilir. Yani satın aldığınız bir kilo bal için bir grup bal arısının dört milyon adet çiçeği gezdiği anlamına geliyor. Bir işçi arı kovandan beş kilometre uzağa gidip gelebilir. Kovana döndüğünde ise gözlemlediklerini dans ederek anlatır. Bulduğu yemek kaynağını, oranın konumunu, ne kadar mesafede olduğunu diğer arılara aktarır. Bir çeşit işaret dilidir. İşçi arılarda yüz yetmiş koku alıcısı bulunur. Bu sayede çiçeklere oldukça hakimdirler. Bal arısı kolonilerinin her birinin kendisine has bir kokusu vardır. Arılar kendi kolonilerini bu sayede bulabiliyorlar. İşçi arıların her biri genetik olarak kraliçe arının birer kopyasıdır. Boyut farkının nedeni ise kraliçenin yumurtadan çıkar çıkmaz arı sütü ile beslenmesidir. Kraliçenin larvadan erişkinliğe geçişi on altı gün sürer. Genetik olarak kopya olsalar da ciddi farklılıklar bulunur. Dişi arılar kısırdır. Sadece kraliçe arı yumurta yapabilir. Kraliçe arı mevsime bağlı olarak iki bin civarına yumurta bırakır. Yumurtaların toplamı genelde kendi ağırlığı kadardır. Yumurtalar döllenmişse erkek arı larvaları çıkar. Döllenmemişse işçi arı larvaları çıkar. Kraliçe arı yaklaşık on erkek arı tarafından havada döllenir. Erkek arıları bu döllenme işleminin ardından ölür. Erkeklerin ömrü dört beş hafta kadarken dişi arıların altı kadardır. Kraliçe arılar ise beş yıla kadar yaşayabilir. Kraliçe arı öldüğü takdirde kovandaki diğer arılar da birkaç hafta içinde ölür. Kendi içlerinde bir kraliçe arı yetiştirmezlerse kovanları yok olur. Ayrıca dişi arılar insanları soktuktan sonra ölür. Çevrelerine kolaylıkla uyum sağlayabilen arılar bu sayede neredeyse dünyanın her yerinde koloni halinde yaşayabilir. Kış mevsiminde kovanlarından çıkmaz ve yaz boyunca Topladıkları bal ile beslenirler. Kraliçe arıyı sıcak tutmak için bir küme oluştururlar. Propolisi ise yavruları üşümesin diye yaparlar. Kraliçe arı yavruları üşüyeceğini anlayınca bütün işçi arıları komut vererek bal toplamaya ara verip propolis toplamaya başlamalarını söyler. Ağaçlardan reçine olarak toplanır ve on beş yirmi günlük yavrular bunları kendi enzimleriyle birleştirerek propolisi çevirir. Propolis sayesinde arılar hastalıklara karşı direnç kazanır. Bağışıklık sistemleri güçlenir. Her arı toplu iğne ucu kadar ancak getirebiliyor. Az çıktığı için değil, çok değerli enzimlerden oluştuğu için bu kadar çok değerli bir maddedir. İşte arılar bu denli organize çalışabilen ve sandığımızdan çok daha zeki canlılardır.